Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer Doruk'la beraber zengin fakir çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Doruk'la ikinci videomuz. İlk defa zengin fakir çekeceğiz. Doruk için deli bir like bekliyoruz bu arada.
Kanka başlayayım mı?
Dur bir dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Deniz'le birlikte şey yapıyoruz arkadaşlar. Zengin fakir çekiyoruz. Ben fakirim, Deniz zengin arkadaşlar. Arkadaşlar benim için deli bir like bekliyoruz. Değil mi kanka?
Onu ben söylemiştim bu arada. Aa, zaten şansımıza kedi çıktı.
Tamam hadi başlayalım. Tamam hadi. Videoyu durdur, başlayalım.
Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
Ah, ne güzel bir gün ya.
Ne güzel bir gün ya.
Abi ben de çok fakirim ya. Hiç kimse de bana para vermiyor zaten.
Şu itemler.
Aa, yeni bir komşu taşınmış. Gitsem acaba bana para verir mi? Hemen gidip sormalıyım. Tak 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 tak.
Kim o?
Benim. Bana para verir misin?
Git.
Aa. Hiç kimse de bana para vermiyor ya.
Tamam gitti o. Sonunda gitti. Ben azıcık müzik dinleyeyim.
Bir gün ondan intikamımı hemen alacağım.
Buradan bir sesler geliyor.
Hemen zengini öldürmeliyim. Hayır.
Bunu sen istedin. Git bir daha gelme. Burada seni bekliyor olacağım. Lan çocuk geldi. Geldi. Sen git git, bir daha gelme, bir daha gelme. Ne olur bir daha gelme. Ne yaparsın? Seni ne yapacağım?
Vurma vurma.
Tamam git. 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 Hadi ne olur. Git. Git. Ay acıdım, hadi şuna bir para vereyim ya.
Ben de onu gece soyacağım. O bana para vermiyor, ben de onu gece soyacağım.
Nerede şu fakir, şuna bir para vereyim ya. Hey fakir, sana para getirdim.
Git.
Onda.
Teşekkür ederim. Senin evine gelebilir miyim?
Şimdi değil.
Parana gerek yok, teşekkür ederim.
Ay. Hey! Kılıcı eline aldı.
Ya alıyorum sadece. Bakıyorum, seni öldürmeyeceğim.
Çık.
Ya seni öldürmeyeceğim.
Heyecanlarımı çalamazsın.
Ya bana vurma.
Çık. Gelme. Bir daha bana gelme.
Sadece bakacağım, o kadar.
Tamam. Her şeyi şuradan görebiliyorum.
Bakıyorum.
Her şeyi çalıyorsun.
Çalmıyorum. Uf.
Her şeyi çalmış mı?
Acıkmışım ya. Et alayım.
Ben şöyle gideyim de dolaşayım, temiz hava alayım. Bu fakirin teki ne yapıyor? Bu fakirin teki ne yapıyor?
Nam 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 nam. Ah, etim de bitti.
Şunun evine bakayım da. Aa, neyse boş ver. Hey, ne yapıyorsun?
Vurma! Ya vurma! Zaten kılıcım büyülü. Bir de bana vuruyorsun.
Kılıcın büyülü mü?
Zaten güçlü. Bir de bana vuruyorsun. Ben zaten fakirim. Ay. Şöyle evime gideyim ben.
Hey! Ne yapıyorsun?
İyi ki de çalmışım şunun paralarını.
Gideyim de şun. Oh! Ne yapıyor bu?
Ah, gideyim evime. Ah, ah, ah.
Ya ben evimden şöyle bir kürek alayım ya. Onunla mı uğraşacağım şimdi? Bende yok, bende.
Ah. Bu ne? Niye açılmıyor bu kapı? Ah. Bunlar niye var benim evimde?
Kapı ters olmuş.
Ah. Neyse koyayım bari. Zaten fakirim. Ah. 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 Ah.
Şunun evini güzelleştireyim.
Ah. Ah.
Şurada bir şeyler yapayım.
Aha. Ay, gözlerim açıldı. Zengin! Ne yapıyorsun?
Ben görmüyor musun?
Ne yapıyorsun?
Evini güzelleştiriyorum.
Tamam.
Sana da bir iyilik yaramıyor sanki.
Zaten fakirim.
Senin evini zengin yapıyorum.
İntihar ediyorum ben. 1,5 canım var. İntihar. Hayır. Zengin.
Efendim. Ay. Ya senin kazman var mı?
Hayır. Ben fakirim. Evinden gidip alayım.
Hey, orada ne oluyor? Aa! Oo, yalancı. Yalancı.
Aman abi Ender Pearl. Hop.
Gel.
Gel hadi gel. Ne yapacağını biliyordum kardeşim. Korkak. Korkak. Abi sonra sen durmuşsun, yorulmuşsun. Ben yorulmuşum, tamam mı? Tamam mı? Ah! Ah! Abi sen yorulmuşsun, tamam mı? Ya. Sonra Ender Pearl'üm bitecek, ağlayacağım.
Benim 200 tane Ender Pearl'ım var. Hop fake. Oh, oh.
Seninle mi uğraşacağım? Allah Allah. İyilik de sana bir şey yaramıyor. Sen görmüyor musun sanıyorum?
Ben seni öldürmeyeceğim.
Ben seni görmüyor mu sanıyorsun?
Sana bir şey demeye geldim. Sana bir şey demeye geldim. Beni öldüremezsin.
Çık. Sen de iyilik yaramıyor. Zaten evimi güzelleştiriyorum.
Ne gereği var? Ben onlara
Kötü.
Bana vurma.
Kötü.
Evime girme. Ben bir kere iki tane crafting table sevmem. Bir daha evime girme.
O fırındı bir kere.
Bu fırında iki tane crafting table koymuşsun.
Zaten evimi soymuş. Bunu geberteceğim.
Merhaba. Sana bir iyilik yapacağım. Ama senin crafting table'ına ihtiyacım var.
Kendi evinde crafting table yok mu?
Yok.
Ver bakayım onları. Neyse koydum ben. Benim taşım nerede? Benim taşım nerede?
Bende değil.
Ya sende.
Bende değil.
Ya sende.
Bende değil.
Ya taş var işte şurada. Ay.
Git.
Ya ben iyilik yapacağım. Arkadaş olacağız. Bir oluyor. Bak. Niye yapıyorsun öyle?
Arkadaş olalım mı?
Ben diyeceğim. Sen beni seveceksin. Fakir ne kadar iyi. İşte şimdi.
Ay. Ah.
Evine gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Zengin. Zengin. Kazmanı chest'e koyayım mı?
Benim var.
Hayır, kazmanı chest'e koyayım mı?
Hayır.
Tamam. Ah.
Ay, onları niye benden çaldın?
Ben şey dışarı mı çıkacaksın? Çık istiyorsan, sana kapıyı açık bıraktım.
Bir şeye bakacağım, dur sana.
Gel.
Hediye verdim.
Gel. Başka istemiyorum lütfen. Bende var. Bende var. Bende var, atma.
Şöyle birilerini öldüreyim ya.
Evinde soygun yapmıyorum, merak etme.
Şunları öldüreyim bari, hayvanları ava çekeyim. Ne yaptığını görüyorum.
<laughs>
Za. Video video video. 11 dakika oldu. 1 dakika oldu yani.
Tamam gel arkadaş olalım.
Hani böyle mi arkadaş olunur?
Vurma bana, vurma. Vurma.
Tamam.
Arkadaş olalım.
Tamam.
Lütfen hadi lütfen arkadaş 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 arkadaş.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, çektiğimiz video Zengin Fakir kulübünü izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Doğru sizin deli bir like istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.